Sevgili akrepler merhabalar. Bu yayınımızda Temmuz ayını değerlendiriyoruz. Evet, Temmuz 2025 yılının en önemli aylarından biri olmaya adaydır. Çünkü Temmuz'da önemli transitler yaşayacağız ve belki de en önemlisi Uranüs Temmuz ayında İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Uzun yıllardır, tam 7 yıldır karşı aksınızda Boğa burcunda transit ediyordu. Size karşıt açı veriyordu ve oldukça zorladı siz akrepleri. Şimdi de İkizler Burcu'na geçecek. Elbette 7 yıldır sizleri zorlayan Uranüs şimdi biraz rahat nefes almanıza neden olacaktır. Ancak şimdi haritanızın İkizler Burcu'nda size yenilikler getirmeye, oradan bir takım değişimler getirmeye adaydır. Oralardan yepyeni olaylar, yeni enerjiler deneyimleyeceksiniz. Ayın ilk haftasında sevgili akrepler, ikili ilişkiniz, evliliğiniz, belki yakın flört ilişkiniz, ortaklığınız, dostluklarınız, kısaca ötekiler diyeceğimiz alanla, ötekilerle ilişkinize dair önemli, hiç beklemediğiniz belki büyük ani olaylar yaşayabilirsiniz. Ciddi gelişmelere açık olacaksınız. Belki ilişkilerinizde ya da ilişkinizde önemli bir sonuçlanma, bir ayrılık ya da büyük bir barışma, bir sürecin sonuna gelme gibi konular yaşanabilir. Büyük bir karar alabilirsiniz ilişkilerinize dair. İlişkinizden özgürleşmek isteyebilirsiniz. Kimi arkadaşlığınızdan ya da yakın dostluğunuzdan özgürleşmek isteyebilirsiniz ya da bir ortaklığınızı bitirebilirsiniz gibi önemli gündemlere, ilişkilerde açık olacağınız bir Temmuz giriş haftası yaşayacaksınız. Ancak özellikle 3 ve 4 Temmuz günlerine daha da dikkat demek istiyoruz. Çok hızlı ve düşünmeden ani bir karar almaktan, dürtüsel olmaktan kaçının. Değişim ve dönüşüm isteğiniz çok yüksek olabilecektir. Dolayısıyla bu değişim isteği belki birilerini geride arkada bırakıp gitme, belki birisinden ayrılma, birisinden kopma, bir ortaklıktan uzaklaşma isteğiniz bir ilişkiyi krizli bir duruma sürüklemeye yönlendirebilir. Lütfen bu anlamda farkındalık çalıştırın demek isteriz. Daha şimdiden bir ön uyarı olsun. Sevgili akrepler, şimdi gelelim 4 Temmuz'da ay sonuna kadar olan ki süreçteki bir takım gelişmelere. Özellikle 4 Temmuz'dan itibaren kredileriniz, alacaklarınız, tahsilatlarınız, miras konunuz, gayrimenkul konunuz varsa buralarda şanslı, destekli enerjiler sizinle birlikte olacak. Özellikle birden fazla fırsat, çoklu şans elinize geçecektir. Ortaklı işlerde de destekli enerjiler almaktasınız. Geldik 7 Temmuz gününe. Çok önemli 7 Temmuz günü. Çünkü Uranüs 7 Temmuz günü İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu'nda 7 yıl kalacak ve bundan sonra etkilerini, yani bizi değişime çağıran, sizi değişime çağıran etkilerini haritanızın İkizler Burcu evinden, İkizler Burcu yaşam konularından veriyor olacak. Çok önemli bir transittir. Haritanızı tanımanız yararınıza olacaktır. Evet efendim, şimdi de 10 Temmuz Dolunay'ına gelelim. 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay'dan 3 gün önce başlamak üzere ve dolunayı takip eden 15 günlük süreçte önemli gelişmeler yaşarız. Şimdi dolunaylar bir takım konuları ortaya çıkarırlar, netleştirirler. Bir konunun, bir durumun gidişatının hangi noktada olduğuna dair bizim tespitte bulunmamızı sağlarlar, netleşmemizi sağlarlar. Dolayısıyla 10 Temmuz dolunayı da bir takım netleşmeler, sonuçlanmalar getirecektir size. Siz bu sonuçlanmaları, netleşmeleri, durumun gidişatının hangi minvalde seyrettiğini kardeşleriniz, yakın akrabalarınız, yakın çevre ilişkileriniz, eğitimleriniz alanlarında yaşayacaksınız. Kimi düşünceleriniz değişebilecektir. Kimi düşüncelerinizin, fikirlerinizin, belki bir ticari girişimin size ne getirdiği, sizi nereye taşıdığına dair bir fikriniz olabilecektir. Belki bir araç alım satımı konusunda gelişme yaşayacaksınız. Belki bir eğitime başlamanız gerektiğine karar vereceksiniz. Belki bir eğitimi artık sonlandırmanız gerektiğini düşüneceksiniz. Belki kardeşinizle barışmak isteyeceksiniz. Belki onunla tartışacağınız bir konu oluşacaktır. Belki önemli bir sınavınızın sonucu ortaya çıkacak gibi şeyler söyleyebiliriz bu dolunay için. Ancak bu dolunay için şunu mutlaka söylemek isteriz. Her koşulda Oğlak dolunayı ilişkinizi veya evliliğinizi destekleyici bir enerjide gelmektedir. Yalnızsanız bu dönemde yakın çevrenizden bir kişinin desteği ya da bir arkadaşınızın ya da bir akrabanızın yardımıyla bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. O bir akrabanız sizi daha sonra ilişkiye evrilecek biriyle tanıştırabilir gibi detaylar, gündemler bu dolunayla hayatınıza girebilir. Evet, şimdi bu dolunayı takip eden 11, 12, 13 Temmuz günlerine değinmek istiyoruz. 11, 12, 13 Temmuz günlerinde gökyüzünde son derece kadersel, kadersel olduğu kadar bir o kadar da destekleyici enerjiler söz konusu. Ve siz akrepler için bu destekleyici ve kadersel enerjiler yurt dışı iş ve işlemleriniz, eğitimleriniz, seyahatleriniz, hukuksal süreçleriniz gibi konularda gerçekleşecek görünüyor. Kiminiz Uzak bir ülkeyle ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Belki uzaklara taşınmak, göç etmek gibi bir hayaliniz var, bir fikriniz var, bir başvuru yaptınız. Efendim işte o başvurunun sonucunu belki o günlerde alacaksınız. Bu son derece kaderinizi etkileyecek bir olay olacaktır. Belki bir başka yazışma içerisindesiniz, sonucunu alacaksınız. Belki yurt dışından biriyle tanışacaksınız, bir ilişkiniz başlayacak. Dediğimiz gibi bu gündemler akrepler için biraz da yurt dışı ile ilgili gündemleri meşgul edecektir. Aynı zamanda belki hukuksal süreciniz size iyi bir sonuçla geri dönecektir. Şansınız olduğunu göreceksiniz, bir fırsat yakalayacaksınız gibi detaylar verebiliriz. Sevgili akrepler, yine bu 3 tarih içinde 11, 12, 13 Temmuz günlerinde tanışacağınız, görüşeceğiniz, kontakta olacağınız insanlar ve yaşayacağınız her gelişme kader yolunuzda sizi destekleyecek olup hayatınızın önemli noktalarından birine dokunacaktır. Eğer siz bu süreçte, bu 3 günde bir program yaptıysanız ve o planınız gerçekleşmediyse hiç üzülmeyin. Çünkü bu inanın ki hayrınıza olacaktır. İşin sonunda muhakkak bir hayır vardır. Şimdi gelelim 13 Temmuz ve sonrasına. 13 Temmuz sonrasında çalışma hayatınız, gündelik rutin sorumluluklarınız, evcil hayvanlarınız veya bir süredir süre gelen bir sağlık sorununuz varsa konularla ilgili üstünden geçmeniz gereken noktalar olacaktır. Belki ne diyelim kontroller olacaktır. Lütfen ihmal etmeyiniz diye şimdiden uyarmak istiyoruz. Hiçbir problem görmüyoruz. Ancak harita hiçbir sağlık ve benzeri konuları ihmal etmesinler diye de bir öneride bulunmaktadır. Şimdi gelelim 18 Temmuz gününe. Evet, çok önemli bir gün tekrar 2025 yılı için. Çünkü Merkür yeniden bir retro yapmaya başlıyor. Aslan Burcu'nda bu defa Merkür Retrosu 18 Temmuz'da başlıyor Merkür'ün retrosu ve her Merkür Retrosu olduğu gibi sıradan sorunlar, teknolojik problemler, teknolojik aletler, iletişim problemleri, alınganlıklar, küsmeler, ekslerden dönüşler, bu ilişkiye tekrar başlamalı mıyım soruları, gibi benzeri problemler yaşayabiliriz. Bu Merkür Retrosu için ne öneriyoruz size? Her Merkür Retrosu'nda söylediğimiz önemli bir şeyi bu Merkür Retrosu'nda da söylemek, hatırlatmasını yapmak istiyoruz. Lütfen önemli bir ticari girişiminiz varsa, efendim lütfen önemli bir sözleşme, kontrat, anlaşma yapacaksanız bunu Merkür Retrosu'na bırakmayınız. Retrodan önce bitiriniz. Hatta taşınmanız gerekiyorsa da bunu yapmayınız. Merkür Retrosu'ndan önce taşınınız, yerleşmeyi Merkür Retrosu'nda yapınız. Çünkü retrolar pek öyle sözleşmelere çok da yardımcı olmuyorlar. Ticari girişimlere pek de destek olmuyorlar. Tabii ki bu yine de haritanıza da bağlıdır. Haritanızın bu konudaki ne diyelim potansiyeline bağlıdır. Retroyu hangi evden nasıl alacağınıza da bağlıdır. Fakat yine de biz Merkür Retrosu'nda aman diyoruz, yani ilk yeni başlangıçlarınızı mümkünse daha sonraya erteleyin. Evet, şimdi nereye bakalım? Hangi tarihlere bakalım? 21-22 Temmuz tarihlerine bakalım. 21-22 Temmuz tarihlerinde sosyal çevre, arkadaşlık ilişkilerinde olumsuz enerjinin temizlenebileceği, belki dargın ilişkilerinizden ya tamamıyla gidebileceğiniz ya da onları iyileştirebileceğiniz, kimi insanları belki geride bırakabileceğiniz enerjiler, arınma enerjileri söz konusudur. Tabii ki aynı zamanda gireceğiniz çevrelerde, yeni insanların bulunduğu ortamlarda kadersel tanışmalar yaşayabileceğiniz günlerdir. Kimileriniz arkadaşının desteğiyle yine 21-22 Temmuz gününde bir ilişkiye başlayabilir. Kiminiz sosyal çevresinde bir rastlantı sonucu yeni bir aşka adım atabilir. Evet, bugünlerde özellikle uyaracağımız 21-22 Temmuz'da parasal harcamalarınızdır. Beklenmedik, kontrolsüz harcamalar çıkabilir karşınıza. Çok gerekli değilse o harcamaları yapmayınız demek isteriz. 22 Temmuz'dan itibaren de iş hayatınız, kariyeriniz ve toplum önündeki yeriniz, statünüz hayatınızın odak noktası haline gelecek. Daha bir gündeminizde yer tutacak ve kendinize rahat gösteriyor olacaksınız. Ve sonra da 24 Temmuz gününe gelelim. Çünkü 24 Temmuz gününde Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar yeni başlangıçlar getirirler. Yeni ayı takip eden 15 günlük süreçte bu yeni başlangıçlar hayatımıza yavaş yavaş yerleşmeye başlarlar. Evet, sizin de hayatınıza bu yeni ay yeni başlangıçlar getirecektir.
Yeni iş teklifleri alabilirsiniz, yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendinizi ortaya koyabileceğiniz imkanlarınız olabilir. Statü kazanacağınız fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yeni projelere adım atabilirsiniz. Daha yönetken olabilirsiniz gibi gibi pek çok mesleki, kariyer gelişimi de yaşayabilirsiniz. Ancak şöyle söyleyelim, bu yeni ay ve her yeni ay bir takım yeni başlangıçlar getirmeye aday olduğu için siz de bunu tabii ki kariyer alanınızda, iş ortamınızda, belki de statünüzde yaşayacağınız, gelecek plan projelerinizde yaşayacağınız için bir takım belgeler imzalamanız gerekebilir, bir takım yeni başlangıçlar yapmanız gerekebilir. Merkür Retrosu'nda olduğunu biliyoruz. Mümkünse yeni başlangıçlarınızı Merkür Retrosu'ndan sonraya bırakın. Yok eğer mümkün değilse yeni başlangıçlarınızı 24 Temmuz'da gerçekleşecek yeni aydan sonra 26-27 Temmuz tarihlerine denk getirebilirsiniz. Ve son olarak 28 Temmuz günü iş hayatınızla bağlantılı şans ve fırsatların önünüze gelebileceği, bu enerjileri yakalayabileceğiniz bir gündür. Maddi sorunlarınız varsa ve biraz da gayret ederseniz şifa enerjisinin çalışacağı bir gündür. Harekete geçerseniz güzel fırsatlar, olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Efendim şahane bir Temmuz dileriz. Hepiniz iyiliklerle kalınız, sevgilerimizle.